Kayıp bir antika, üç şüpheli ve sadece bir doğru söz. Bu gizemi çözmeye hazır mısın? Eski bir antikacı dükkanından değerli bir heykelcik kayboldu. Şüphelilerimiz Ayşe, Bora ve Cem. Ayşe dedi ki, Bora almadı, Cem aldı. Bora dedi ki, ben almadım. Ayşe doğru söylüyor. Cem ise şöyle ifade verdi. Ayşe yalan söylüyor, ben almadım. Unutma, sadece biri doğruyu söylüyor ve sadece biri hırsız. Şimdi sıra sende. Kim hırsız ve kim doğruyu söylüyor? Cevabını düşünmek için duraklat. Eğer cevabın Bora hırsız ve Cem doğruyu söylüyor ise tebrikler, doğru bildin. Çünkü Cem'in ifadesi doğruydu. Ayşe yalan söylüyor ve Cem almadı. Bu durumda Ayşe'nin Bora almadı demesi yalandı. Yani Bora aldı. Bu tür zeka oyunlarını seviyor musun? Yorumlarda cevabını ve yeni bulmaca fikirlerini bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone ol. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.